Her şey bildiğin gibi. Bildiğin şeyler oluyor hep. Bildiğin ama sana faydası olmayan şeyler. Okuduğum kitaplardan geriye kalan hep sen oluyorsun. Yazdığım yazıların ana fikri sen. Şiirler seni söylüyor, şarkılar seni. Sıcak bir ekmeğin buharında hep sen oluyorsun. Sen oluyorsun içtiğim soğuk çaylarda. Önünden yürüdüğüm vitrinlerdeki manken kızlar sen. Sen, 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 her yer, herkes sen. Şimdi ne çok sen var bir bilsen. Önce işgal, sonra tarumar edilmiş ülkeler gibiyim baksana. Linç ediliyor ruhum. Bir yetimin kanayan bakışlarında. Dallarda titreyen kuşların göz bebeklerinde hep sen oluyorsun. Habersiz giden trenlerin ardında kalan ben. Bir kınalı el uzanıyor gibi sanki yahut bir çift siyah kirpik ıslanıyor. Kim bilir, belki de bana öyle geliyor hep. Sonra bir gül gibi düşüyor bakışların isli bir tren penceresinden. Eğilip toplayan yine ben, yine ben oluyorum. Her şey bildiğin gibi. Bazen şehir yine beni tanımazdan geliyor. O zaman ellerim cebimde bir firari gibi gece yarılarına kadar sokak sokak geziyorum ben de. Değişiklik olsun diye yağmurlarda ıslanıyorum sonra. Bazen de bütün tehlikeleri göze alıp gözlerimi kapatıyorum ve seni düşünüyorum. Seni düşlüyorum. Bize ait olmayan bir zaman diliminde ve bize ait olmayan bir coğrafyada, gecenin bir nısfında oryantalist duyarlılıklarla hem nefes olduğumuz anları düşlüyorum sonra. Yalan olan, masal olan, hiç olan zamanları yani. Evler hep birlikte üzerime geliyorlar ardından. Kaçışım onları bana çağırıyor hep. Sonra bir yağmur başlıyor birden. Bütün boyaları birer birer akıyor şehrin yüzünden. Kahkahalarla gülmek düşüyor bana. Her şey bildiğin gibi.